Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız, evet ortam farklı, şu an dışarıdayım. <laughs> Bugünkü açılımımız eril dişil konuşturma olacak. Bakalım bu hafta e, kolektifteki eriller dişillerine ne söylemek isterdi? Açılımı yapacağız. Bakalım erilleriniz dişillerinize, dişillere ne söylemek isterdi? Evet arkadaşlar, kartlarımızı seçelim. Sanırım kolektifteki eriller dişillerinin ee, ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilmiyor arkadaşlar. Bakalım ne söylemek isterdi? Şuradan. Evet, iki tane gelmek istedi. Demek ki söyleyecek çok şeyleri var. Şimdi şuradan da seçelim arkadaşlar. Kolektifteki eriller ne söylemek isterdi dişillerine? Sanki böyle bir haber göndermek istiyorlar da gönderemiyorlarmış gibi hissettim. Çünkü sizin hangi enerjide olduğunuzu bilmiyorlar arkadaşlar. Şimdi şuradan da destek atalım. Evet arkadaşlar, seçimlerimizi yaptığımıza göre açılıma geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, e, benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında arkadaşlar. Evet. Bakalım. Vay. <laughs> Sabır enerjisinde eriller. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Oyun. Hiç sevmediğim kart. Oo. Arkadaşlar ne söylemek isterdi? Şimdi şöyle bir şey var. Kolektifteki ilişkilerde muhtemelen bir kalp kırıklığı, büyük, büyük bir yıkım var ortada. Ya siz e, ilişkide yıkılmış olabilirsiniz ya bu ilişkide e, kolektifteki eriller yıkılmış olabilir. Her halükarda ciddi anlamda şok edici biten bir durum var. Şimdi ne söylemek isterdi? Pişmanım demek isterdi en başta. Gel geçmişi geçmişte bırakalım demek isterdi ama şöyle de bir şey var. Ben bunu egomdan dolayı yapamıyorum.
E, demek isterdi yani hani yapamıyorum çünkü egom bunu müsait, müsaade etmiyor. Benim hala daha gözüm geçmişte. Bununla birlikte arkadaşlar kolektifteki eriller değnek kralı enerjisinde çıktı. Bu ne demek arkadaşlar? Hareket enerjisidir değnek kralı ve bir şeyleri yapmak isteme enerjisidir, yoğun düşünme enerjisidir. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, şimdi sizinle tekrar birleşmek istiyorlar ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Taklit kartı burada geldi. Yani kolektifteki eriller sizin hala daha onu isteyip istemediğinizi düşünüyorlar. Böyle bir durum söz konusu ve şunu söylemek isterdi. Evet, ben senin hala daha beni hayatında isteyip istemediğin konusunda kararsızım. O yüzden şu anda sen nasıl davranıyorsan ben de o şekilde davranıyorum. Yaptıklarımdan, geçmişte olan her şeyden çok büyük pişman, pişmanlığım var. Lakin hayatta bir şansımın, seninle ilgili bir şansımın olduğunu da düşünmüyorum. Arkadaşlar umutsuz. Senin kalbini kırdım, seni hayata küstürdüm biliyorum ama bu konuda da benim bir şansımın olduğunu düşünmüyorum. Evet, senin hayatına gireceğim, tekrar geleceğim ama bunu senin istediğin şekilde yapmayacağım. Ee, burada oyun kartı arkadaşlar birazcık daha böyle hmm, şey hissettirdi bana. Hani senin istediğin şekilde yapmayacağım ama sen direktif vereceksin bana. Yani arkadaşlar kolektifteki eriller sizden bir yeşil ışık bekliyor. Şimdi arkadaşlar burada yeşil ışık verenlere demiyorum. Buradaki eriller, yani yeşil ışık bekleyen eriller, e, sizin hiçbir şekilde, yani sizin azize olduğunuz durumlar. Şunu göstereyim arkadaşlar. Yani şu şekilde gören eriller sizi. Yani arkanızda e, nasıl bir e, içinizde nasıl bir enerji tuttuğunuzu, nasıl bir duygu durumunda olduğunuzu bilmeyen eriller sizin den aslında ışık bekliyor. Yani siz e, Azize formundasınız burada. Ne demek Azize? Azize e, hiçbir duygu ve düşüncesini, kızgınlığını, öfkesini, duygusallığını hiçbir şekilde dışarı vermeyen kadındır. Yani bu durumda sizi gördüğü için şunu diyor. Gerçekten beni hayatında istiyor mu acaba? Eğer istiyorsa zaten ben geleceğim ki ben e, dişilimden bir e, hareket bekliyorum, bir yeşil ışık bekliyorum e, diyor eriller. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ki siz yeşil ışık verdiyseniz, yaktıysanız ki e, bu sizin için geçerli değil. Neden? E, burada da sizden yeşil ışık e, yakan eriller için, yani bazı dişiler e, erillerine e, mesaj atabiliyorlar, bir Instagram'dan ekleyebiliyorlar vesaire. Bunlar için de şunu diyor: her şeyin bir zamanı var. Evet arkadaşlar, şu kötü günlerin geçmesi gerekiyor. En azından şu yaşadığımız ayrılık acısının veyahut da E, şu e, yıkılan kule şok edici olayın birazcık daha hafiflemesi ve içimizdeki acının geçmesi gerekiyor benim sana gelebilmem için diyor diğer eriller arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi burada gücün kötüye kullanımı kartı çıktı. Tapınak yolu. Hatalarımın farkına vardım diyen birçok eril var arkadaşlar. Ben yanlış yaptım. Ben hatamın farkına vardım. Ee, ben pişmanım. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Aranızda üçüncü kişilerin olduğu bir e, e, olaydan dolayı bir ayrılık yaşamış birçoğunuz, onu diyebilirim, ya da kalp kırıklığı diyeyim, ayrılık bile olmasa kalp kırıklığı yaşanmış ortada. Böyle bir durum var ve e, o üçüncü kişileri, o engelleri, o durumları geride bırakmak isteyen kolektifte yüksek oranda eril var arkadaşlar. Yani burada artık bir şeyleri düzeltmek istiyor ama birçoğu sabır enerjisinde öyle birden şak diye düzeltmeyecekler arkadaşlar. Bunu söylemek isterim. Başka ne var? Burada eriller sizden, bakın arkadaşlar, taklit kartı. Sizden bir ışık işaret beklediklerini gösteriyor. Hala da sizden vazgeçmemiş bu eriller. Ne kadar kötü bir e, olay yaşanmış olursa olsun hala da sizden vazgeçme enerjisi yok. Dediğim gibi e, peki bu erillerde size karşı bir eylemsellik olacak mı? Merak ediyoruz. Soralım mı? Soralım. Engeller aşılacak arkadaşlar. Kolektifteki eriller bazıları engelleri aşmak için süre istiyor sizden. Evet, o ışık yaktığınız eriller bilhassa. Bazıları ise sizden evet ışık bekliyor. Yani çünkü sizin ne formda olduğunuzu bilmiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kolektifteki eriller dişillerine adım atacak mı? Ben birçoğu, yani kolektifteki yüksek oranı sormak istiyorum. Evet. Şimdi adım atacak mı? Virüs var. Virüs de arkadaşlar mesaj atabilir. Gelip yanınıza konuşmayabilir. Yani bazen yazıyorsunuz oraya virüs var nasıl adım atsın falan diye. Mesaj yolu var, iletişim var, teknoloji var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Wow. <laughs> Arkadaşlar o kadar çok istiyor ki bakın şöyle diyeyim. Ee, çok fazla bir adım enerjisi aldım. Lakin durduruyor kendini. Bir dakika şuradan destek atalım. Kalp tutan kadınlar çok mu sevdiniz?
Evet. Bu haftaki enerjilerde bakalım neler çıkacak. Yolculuk, aranızda bir mesafe var. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, kalp tutan erkek. <laughs> Strateji. Evet arkadaşlar, birçok erilden adım gelecek. İlginç bir şekilde bakın arkadaşlar, şunu da göstermek istiyorum size. Kalp tutan kadın, kalp tutan erkek. Ruh eşidir arkadaşlar ve duygularınızın gerçekten karşılıklı olduğunu gösterir burada. Şimdi ne, sorumuz neydi? Kolektifteki erilin yüksek oranda adım atacaklar mı diye sorduk. Evet, adım atacak arkadaşlar. Çünkü aranızda bir mesafe var ve iyileşmesi gereken, hızla iyileşmesi gereken bir sürecin içindeler. İlginç bir şekilde hızla iyileşiyor bu süreç. Hızla ilerliyor. Yani iyileşme süreci hızlı ilerliyor. Birçoğu erillerinden haber almış olabilir. Birçoğunuz erillerinizden haber almış olabilirsiniz. Birçoğunuzun ise eriller size nasıl ulaştı, yani ulaşamadıysa eğer size bir şekilde ulaşmanın derdinde, bunun stratejisini, bunun e, oyunları içerisindeler. Şimdi bunlar bazıları, bazı eriller size direkt gelmekten ziyade böyle etrafınızda bir tur atıp e, ondan bundan haber alıp gelme ihtimalleri var. Çünkü sizi bir yoklayacaklar. Bu eriller sizi seviyor arkadaşlar. Kimilerinin de maddi sıkıntıları olabilir. Bu süreçte o yüzden gelemiyor. Sevgisini gösteremiyor olabilirler. Ama bir şekilde planladıkları bir düzen var sizinle ilgili. Ve bunu da yapacaklar. Kolektifteki erillerin birçoğunda adım atma enerjisi görüyorum ama sizin istediğiniz şekilde değil, kendi istedikleri şekilde yapacaklar bunu. Bunu da dipnot olarak düşelim arkadaşlar. Peki kolektifteki dişiller erillerine ne söylemek isterdi diyelim mi? Şimdi bakalım bu haftaki enerjilerde kolektifteki dişillerde nasıl bir değişim olmuş? Kolektifteki dişiller erillerine ne söylemek isterdi? Bakalım.
Kimileri, dişillerin kimileri şunu diyor arkadaşlar. Ben güçlüyüm artık, ister gel, ister gelme ama yine de bekliyorum. Hani gelirsen de ben aramayacağım, gelmezsen ben aramayacağım ama gelirsen de beklerim amenna dedi, diyen dişillerimiz var burada. Bir e, bağımlılık enerjisi çalıştırmayan dişillerimiz çoğunlukla. Bir imparatorça enerjisi var sanki, öyle hissediyorum. Şimdi bakalım. Bunlar genel açılımdır arkadaşlar. Eril dişil herkese uyacak diye bir kaide kural yok. Bakalım dişillerimiz, ooo, dişillerimiz çok negatif düşünüyor. İnanmıyorum. Heh, İmparatorça enerjisi alıyorum dedim. Bakın arkadaşlar, İmparatorça kartı çıktı. Şaşırdık mı? Hayır. Altına çiçeklenen bolluk. Gene İmparatorçaya eşdeğerdir. Bir fincan çay. İmparatorçeler görüşmek istiyorlar. Biraz umutsuzlar. Evet, dik duruyorlar ama gene de şu olan durumun düzelmesini istiyorlar arkadaşlar. İmparatorçelerde de strateji çıktı. Cennetin kapıları. İmparatorçeler de e, strateji yapıyor şu an dişiller. Şu an peki e, e, dişiller erillerine ne söylemek isterdi? Konumuz bu. Şimdi dişiller en başta erillerine artık e, bu erilli, erille arasındaki olan negatif, yani kötü olan olaylar yüzünden ben sana seninle ilgili olan konulara güvenmiyorum demek isterlerdi. Şimdi bir türlü senin bu engelleri aşıp bana geleceğin konusunda pek inancım kalmadı. Aramızdaki bu kötü enerjinin biteceği konusunda inancım yok. Yani ben eri, dişillerde şunu gördüm arkadaşlar. Dişiller çok inançsız. Sen başarısız olacaksın ya bu ilişki başarısız olacak. Bu ilişkide bir birleşme olmayacak veyahut da ben senin o aramıza soktuğun her neyse artık onlar konusunda çok da böyle onları geçip de gelebileceğini düşünmüyorum diyen birçok dişilimiz var. Yani burada çok böyle dişiller erilleri başarısız ve aralarındaki enerjinin, kötü enerjinin bitmeyeceğine inanmış dişillerimiz çok fazla. Ama buna rağmen ben bir imparatorçayım. Yani ben kendi ayakları üzerimde durabiliyorum. Ben artık senin peşinden koşmayacağım. Ben artık sana gelmeyeceğim. Sen bana geleceksin diyen dişillerimiz var. Ee, evet, ne kadar kendimi geri çekiyor olsam da, ne kadar kendimi senden uzak tutuyor olsam da seninle görüşmek istiyorum. Seninle oturup konuşmak istediğim şeyler var. Bu sürecin bitmesini istiyorum, şifalanmak istiyorum. Hala da sana karşı bir sevgi besliyorum. Ee, ama umudum kalmadı.
Benim bu ilişkiye karşı umudum kalmadı. Eğer gelirsen de e, evet seni e, sevgisiz bekliyormuşum gibi olacak ama bunu göstereceğim sana. Lakin gelirsen de eskisi gibi bir e, kadın bulamayacaksın karşında. E, strateji yapmayı ben de düşünüyorum artık. E, sen nasıl gelirsen, bana nasıl davranırsan ben de sana aynı şekilde davranacağım. Aynı şekilde e, sen nasıl bana gelirsen, benle nasıl konuşursan, bana nasıl hitap edersen ben aynısını sana yapacağım. Birazcık daha e, artık duygudan ziyade mantık çalıştırmayı öğrendim. Mantıklı olmayı öğrendim ve mantık çerçevesinde mutlu olabileceğime inanıyorum. Cennetin kapıları. Strateji yaparsam ancak seninle olabilirim. E, strateji yaparsam ancak seninle mutlu olabilirim diyen dişiller var. Ama ben kolektifteki dişillerin çoğunu umutsuz gördüm arkadaşlar. Çok e, umutsuzum diyorsunuz ya. Hani ben artık bu sevginin iyileşeceğine, şifalanacağı konusunda umutsuzum. O yüzden duygumu kaybettim. Ben mantık çalıştırıyorum artık diyen birçok dişilimiz var. Bu mantık çalıştıran dişillerimizin birçoğu yeni e, başlangıçlar bile yapma e, durumunda olabilirler. Kimileri için de benim dediğim şekilde gelirsen oturur senle konuşurum. Benim istediğim şekilde gelmezsen benim istediğim şekilde gelme olana kadar seninle e, strateji yaparım. Yani sen nasıl davranıyorsan ben de sana aynısını yaparım. Kısasa kısas diyen dişillerimizin oranı çok yüksek arkadaşlar. Ama umutsuz olan dişiller, yani neredeyse kolektif, kolektifteki dişillerin çoğu bu ilişkiyi, erille olan ilişkisi adına çok umutsuz ve duygularını kaybetmiş, kaybetmek üzere olan dişillerimiz çok fazla arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Artık mantık çerçevesinde hareket etmeyi öğrenmişsiniz. Kendinizi tutmayı öğrenmişsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Peki, peki dişiller gelen tepkiye nasıl cevap verecekler? Eriller adım atsa dişiller ne diyecek? Kabul edecekler mi dişiller? Soralım mı? Bunda bu açılımda şey olsun arkadaşlar, bu da ek olsun. Bakalım. Attı arkadaşlar. O yüzden onları almıyorum. Evet, şunları bir açalım. Kule. <laughs> Para yedilisi. Peki kabul edecek mi dişiller? <laughs> Kafaları karışacak herhalde. Bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Kolektifteki dişiller e, ciddi anlamda e, eriller geri dönse bile, dönse bile durumun eskisi gibi olmayacağına karşın inançları var arkadaşlar. Yani e, kalp enerjileri bir kere dişilerin artık kapanmış. Ne demek bu? Yani artık kalp çalıştırmıyorsunuz demek. Artık duygu çalıştırmıyorsunuz. Duygularda bir körelme yaşamışsınız. Ve bu durumun düzelmesi için evet dua ediyorsunuz, sabırla bekliyorsunuz, metanetlisiniz. Lakin e, diş eril size geldiğinde kafanız bayağı bir karışacak. Hatta aranızdaki engelleri zihninizde çok büyütebilirsiniz, çok negatif düşünebilirsiniz. Hatta ve hatta durumun eskisi gibi olmay- olmayacağını da düşünebilirsiniz. Yani birçok e, dişil eril ona geldiğinde kabul etse bile, ki kabul etme ihtimali direkt olarak çok düşük, onu da söyleyeyim. Ama kabul etse bile, bir araya gelse bile, e, okeylese bile ilişkinin eskisi gibi olmayacağı konusunda çok büyük bir inançsızlıkları var arkadaşlar kolektifteki dişillerin. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak veyahut da hani her şey eskisi gibi olabilir mi acaba dediğimiz bir şüphe içerisinde olacaksınız. Burada e, kolektifteki dişillerin e, duygudan ziyade artık mantık konusuna geldiğini ve duygusal konularda çok kendilerini ötelediklerini, çok umutsuz olduklarını, mantıksal çerçevede çok fazla e, ilgilendiklerini söyleyebilirim. Büyük kırgınlık kalplerindeki o duyguyu yok ol, hani büyük olay, burada yaşanılan büyük olay kalplerindeki o duygunun yok olmasına sebep olmuş. Artık hani kalp çakranız tıkanmış, onu da söyleyebilirim. Kolektifteki dişiller üçüncü çakra çalışmasını yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten kalp çakranız tıkanmış. Nasıl sevgi alamadıysanız siz de artık sevgi vermemeyi tercih etmişsiniz demektir bu. Tabii bunu tercih ettiyseniz o ayrı mesele. Çünkü kendinizi bayağı bir duygu olarak kapatmışsınız erillere o olaydan sonra, bu yaşanılan olaydan sonra. Lakin ben e, dişillerde eriller adım attığında çok olumlu, çok umutlu cevaplar görmüyorum. Olumlu bile olsa e, umutsuzluk bir müddet hakim olacak kolektifteki dişillerde. Arkadaşlar açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.